Aslan, ters yöndesin.
Başkan çekil biz geçelim sonra sen geçersin ya.
Ters yön ne demek? Yasak bu yol sana.
Ya başkan uzatma hadi.
Al ileriye İsa, bırak geçsin.
Aferin başkan. Sike sike aldırırlar böyle.
Şu köşeye kadar götüreceğim seni. Oradan taksiye bindireceğim. Gerisi senin. Götüremedik seni eve. Kısmet değilmiş.
Olsun, önemli değil, olsun.
Beni bir dakika bekle ama olur mu? Şu kontağı bir kapat bakayım. İn aşağı şimdi. Şu bakkalı görüyor musun?
Görüyorum abi.
Oraya gidiyorsun şimdi. Kendine bir de arkadaşlarına gazoz alıyorsun.
Gazoz.
Aha, para isterse İdris amcam ödeyecek diyeceksin, tamam mı? Hangi İdris derse İdris Koçovalı diyeceksin. Hadi şimdi git gazozları al. Arabada otur, beni bekle. Kusura bakmıyorsun değil mi hanım kız? Seni eve bırakacaktık ama bak görüyorsun bıraktırmadılar. Kısmet değilmiş.
Ne söylediniz?
Kime?
Arabadaki çocuklara.
Boş ver. Bir dahaki sefere geldiğinde önceden haber ver ama.
Bir daha gelebilirim yani.
Tabii gelebilirsin. Ya beni sana yanlış tanıtmışlar. Biz adam yemeyiz.
Çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim.
Neden?
Kalp kıracak soruları sormadığın için.
Hangimizin kalbini?
Hadi bakalım hanım kız.
Son bir şey. Yani eğer çok özel değilse tabii. Yanınıza ilk geldiğimde beni birine benzettiniz. Kim olduğunu sorsam? Özür dilerim. Özeldi sanırım.
Yıllar önce kaybettiğim bir yakınıma o kadar benziyorsun ki.
Anladım. Teşekkür ederim.
Bir dahaki sefere geldiğinde buradaki dükkanlardan birine gir, benimle görüşmek istediğini söyle. Bu yeter. Bunlar seni bana ulaştırır.
Tamam.
Hadi bak.
Teşekkür ederim.
Aldınız mı gazozları? İçmemişsiniz ama. İç. Siz de için. Gazoz oğlum için. Nasıl? Sordun mu İdris Koçovalı kimmiş?
Sordum baba.
Siz buralardan değil misiniz?
Yok değiliz.
İstanbul'da değilsiniz galiba.
Yok baba, yeni geldik. Affet.
Bir in aşağı bakayım sen.
Baba ben bir cahillik ettim.
İn. Şimdi seninle biz bir oyun oynayacağız, tamam mı? Al şunu. Yazı tura oyununu biliyorsun. Sen kazanırsan elimi öper gidersin. Ben kazanırsam ona bakacağız. Tamam mı? Yazı mı tura mı?
Tura.
Tura. Güzel. At o zaman. Bir daha tanımadığın kimseye gayrılık yapmayacaksın. Küfretmeyeceksin. Bas git şimdi.
O ayağına sıksa mıydın bir tane?
Ne yaptın be oğlum? Sana kalsa İstanbul'da düzgün yürüyecek adam kalmaz.